otuz Mart iki bin on dört günü yapılacak yerel seçimlere yönelik yapmakta olduğumuz çalışmalar, hazırlıkları e, devam ettirmekteyiz. Biz e, otuz Mart iki bin on dörtte yapılacak yerel seçimlerin ilimiz açısından e, çok önemli e, sonuçları, neticeleri beraberinde getireceği kanaatindeyiz. E, şunu söylüyoruz bütün hemşerilerimize, bütün Diyarbakırlı kardeşlerimize: Diyarbakır'ın yerel sorunlarının çözüm adresi AK Parti'dir. on beş yıldır bu ilde, e, kadim şehrimizde yerel yönetimleri yöneten parti, partinin e, düşünce yapısı, partinin yönetim anlayışı bu şehirde maalesef hizmet öğretemedi. Diyarbakır'ın on beş yıl önceki e, sorunları bugün aynen devam etmekte. E, on beş yıl önce şikayet ettiğimiz konular bugün aynen devam etmekte. Bu anlamda biz e, otuz Mart'taki seçimler e, bu sorunların bitimi açısından e, bir başlangıç olacak kanaatindeyiz. Yine otuz Mart iki bin on dörtteki seçimlerin e, şehrimizin iki bin yirmi üç beklentilerinin gerçekleştirmesi anlamında da çok önemli bir e, seçim olacaktır. E, bu anlamda bütün teşkilatlarımız, bütün adaylarımız e, sahada bütün çalışmalarını çok e, ciddi bir şekilde, çok e, yoğun bir şekilde e, devam ettirmekte. Ve biz bu anlamda otuz Mart iki bin on dörtteki e, seçim neticelerinin e, hem partimiz lehine hem de şehrimizin hayrına olacak şekilde tecelli edeceği kanaatindeyiz. Son on iki yılda merkezi hükümetimizin e, özellikle şehrimize ne kadar e, hizmet ürettiğini e, değişik ortamlarda, değişik e, platformlarda e, sıklıkla dile getirdik. Yani on iki yılda on dört e, milyara yakın, eski parayla on dört katriliyona yakın sağlık, eğitim, ulaşım, iletişim, aklınıza gelebilecek bütün alanlarda yapılan yatırımlar e, şehrimizde yaşayan bütün hemşehrilerimizin yaşam şartlarını nasıl kolaylaştırdığını, nereden nereye getirdiğini de biz e, çok e, net bir şekilde hemşehrilerimizle paylaştığımızda bunun e, ciddi memnuniyetini e, görmenin zevkini, onurunu, şerefini e, yaşamaktayız. Ancak şunu söylüyoruz. Evet, biz merkezi hükümetimiz bu kadar çalışmayı yaptı, bu kadar hizmet üretti, ancak yerel e, unsurlar, belediyeler bu hizmete ayak uyduramadı. E, bu anlamda yerel sorunlar halen devam etmekte. Biz bu dönemde bize vereceğiniz destek ve bize vereceğiniz katkı ile hem merkezi hükümetimizin yapmış olduğu çalışmalar hem yerelde yapacağımız çalışmalar ile şehrimizi iki bin yirmi üçe çok daha güçlü, çok daha e, vizyonu e, açık, daha çok yaşanılabilir, daha güvenli ve kalkınmış, gelişmiş bir şehir olarak sizlere hazırlayacağımızı anlatmaya çalışıyoruz. Hemşehrilerimize anlatmaya çalışıyoruz. Bu anlamda bütün birimlerimiz, bütün teşkilatımız, bütün adaylarımız yoğun bir şekilde bu faaliyetlerini devam ettirmektedirler. Tabii her seçim döneminde oluşan kırgınlıklar, oluşan küskünlükler bu dönemde de yaşanıyor, yaşanmaya devam edecek. Bu siyasetin olan yaşamı içerisinde her zaman her partide olması kuvvetle muhtemel olan kırgınlıklar ve küskünlüklerdir. Bugün de Bağlar ilçemizde on yedi on sekiz tane belediye meclis üyemiz listeden istifa ettiler. Listeden çıkarmalar hususunda talepte bulundular. Biz bunu saygıyla karşılıyoruz. Netice itibariyle bu tercih meselesidir. Biz AK Parti'nin kadrolarında görev almanın ne kadar onurlu, şerefli ve ulvi bir görev olduğunu çok iyi bilmekteyiz. Bu anlamda bu kadroların içerisinde olmak, herhangi bir <clears throat> makamda, herhangi bir konumda görev yapmak, her türlü siyasi beklentinin, şan, şöhret, şöhretin üzerinde bir e, anlam taşıdığını e, belirtmek istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın kadrolarında görev yapmak her türlü şan ve şöhretin üzerinde bir e, görevdir. Bu anlamda biz bu arkadaşlarımızın e, belediye meclis üyeliklerinden, çek, listelerinden çekilmesi hususundaki iradelerinin, e, düşüncelerinin e, çok da e, bu e, manada e, yerinde olduğu kanaatinde değiliz. E, amaç burada bu bölgede, bu ilde, bu şehirde hizmet öğretmektir. Hizmetin öğretilme makamı belediye meclis üyeliği de olabilir, ilçe yönetimleri de olabilir, mahalle temsilcileri de olabilir, <clears throat> sandık görevlisi görev yapmak e, olarak yapmak da olabilir. Bunların hepsi bir bütündür, bir e, bütünün parçalarıdır. Bu anlamda e, partimizde görev yapmış e, bütün arkadaşlarımızı elbette ki değerlendirme gibi bir e, amacımız, niyetimiz de var ama e, sayısal anlamda bunun her zaman mümkün olmayacağını da herkesin bilmesi gerekiyor. Her şeye rağmen biz bu arkadaşlarımızın e, şimdiye kadar partimize yapmış olduğu çalışmalarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki siyasi yaşamlarında, çalışmalarında da başarılar diliyoruz. Ancak şunun altını bir daha çizmek, e, özellikle çizmek istiyorum. Bu partinin herhangi bir kademesinde görev yapmak her türlü şan ve şöhretin üzerinde olarak görmek gerekiyor. Bu kadar devasa sorunları çözen, bu kadar Türkiye'nin e, sıkıntılı dönemlerini atlatan bu hükümetin, bu partinin neferi olmak herkes için, bizler için şereftir, bizler için onurdur. Bundan sonra da aynen bu şekilde değerlendirmeye, aynen bu şekilde bakmaya devam edeceğiz. Bu anlamda istifalar bizi hiçbir şekilde demoralize etmeyecektir. Biz bütün arkadaşlarımızla birlikte önümüze bakıyoruz. Bu anlamda tekrar etmek gerekirse listelerin oluşumu, listelerin oluşması, bütün adayların belirlenmesi, bütün adayların tespiti, bizim arkadaşlarımıza yaptığımız istişareler, yaptığımız toplantılar, çalışmalar neticesinde oluşmuştur. Burada herhangi bir art niyet, herhangi bir farklı bir düşünce kesinlikle olmamıştır. Ben bunu özellikle basın ile paylaşmak istiyorum, kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Çünkü e, beklentileri gerçekleşmeyen, beklentilerini gerçekleştiremeyen bireylerin e, kendi e, partilerine, kendi e, yapılarına zarar vermesi e, çok doğru bir yöntem, çok doğru bir düşünce olmadığı kanaatindeyiz. E, bundan sonraki e, süreçte biz önümüze bakıyoruz. otuz Mart iki bin on dört seçimlerinde e, hem şehrimize hem partimize hayırlar getireceğini e, Yüce Rabbimden temenni ediyoruz, düşünüyoruz.